Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü okumamız Serhend Dergisi Eylül sayısı. Doktor Seyyid Yakup Elhüseyni. Serlevha. MÜMİNİN MİRACI NAMAZ. Cennetin anahtarı olan namaz, şu fani dünyanın ebediyete uzanan kârıdır. Namaz nurdur, yolumuzu aydınlatır, kalkandır, günahlardan korur. Sırat-ı müstakimde müminlerin kılavuzudur. Hikmetleriyle insanı kötülüklerden alıkoyan en büyük ibadettir namaz. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın varlığını, birliğini ve Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hak olduğunu tasdik ettikten sonra farzların en büyüğü, en önemlisi namazdır. Namaz imanın alameti, kalbin nuru, ruhu, kuvveti, müminin miracıdır. Mümin namaz vesilesiyle alemlerin Rabbinin huzuruna yükselir. Ona yalvararak manevi yakınlığa erer. Rabbimiz bütün peygamberlere ve ümmetlerine namaz kılmalarını emretmiştir. Fahri Alem sallallahu aleyhi ve sellem de peygamber olarak gönderilişinden itibaren namaz kılmakla yükümlü olmuştur. Ümmetine de Miraç gecesinde 5 vakit namaz farz kılınmıştır. Cenab-ı Hak ayet-i celilede mealen şöyle ferman buyurmaktadır. Şüphesiz ki namaz müminler üzerine vakitleri belirli bir farzdır. Nisa 103. Namaz Allah-u Teala'nın müminler üzerine kesin emridir. Bu sebeple akıllı olan ve buluğ çağına ulaşan her Müslüman namaz kılmalıdır. Zira namaz Cenab-ı Hakk'a teslim olmaktır. Namaz Yüce Allah'tan başka hakimi mutlak olmadığının idrakine varmaktır. Namaz müminin nuru ve miracıdır. Namaz Fahri Alem sallallahu aleyhi ve sellem beyanıyla dinin direği, hayrın anahtarıdır. Namaz tekbiriyle rıza-i bariden başka bir şeyi terk ediştir. Diller Allahu Ekber derken eller de dünya adeta arkaya atılıp manevi bir yolculuğa çıkılır. Namaz kıyamıyla bir diriliş, Mevla'nın huzurunda duruştur. Kıraatiyle ona en içten sena ve yakarıştır. Rükûsuyla yalnızca Allah'a teslim olmuş, secdesiyle kulluğun zirvesine varıştır. Namaz, dünyanın her türlü hengameleri içinde kaybolmaya yüz tutan benliğimizi, gönlümüzü yeniden ihya ve inşa etmektir. Çoğu zaman kalabalıklar içinde yalnızlaşan ruhumuzun sırdaşıdır.
İki cihanda huzur ve saadet isteyen her Müslüman ruhunu Kur'an-ı Kerim'le, kulağını ezanla, hayatını namazla disiplin altına almalıdır. Aksi takdirde üzüntü, sıkıntı, ıstırap, kötülük ve bunalımlardan kurtulamayacaktır. Zira adab ve erkanına riayet edilerek emredildiği bir huşu içinde kılınan namazın mümini her çeşit sıkıntı ve kötülüklerden alıkonacağını bizzat Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de haber vermiştir. Ankebut 45. Allah-u Teala'nın bildirdiği her şey haktır. Kıldığımız namaz bizi dinimize ve edebe uymayan kötü işlerden alıkoymuyorsa kıldığımız namazlarda mutlaka eksiklik ve kusurlar vardır. Fahri Alem şöyle buyurmuştur. Namaz insan ile şirk ve küfür arasında bir perdedir. Namazı terk etmek bu perdeyi kaldırmaktır. Bu sebeple Müslüman asla namazı terk edemez. Namazını terk eden Müslüman imansızlık çukuruna düşme tehlikesiyle karşı karşıyadır. Namazı terk eden Müslüman Rabbini unutmuş, Fahri alemin yolundan uzaklaşmıştır. Müslüman için bundan daha büyük felaket düşünülemez. Başta Fahri Alem sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere ashab-ı kiram namaz hususunda çok hassas davranmışlardır. İbni Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Gözlerim kör olmuştu. Bana eğer birkaç gün namaz kılmaz ve hareketsiz kalırsan gözlerini tedavi ederiz. İnşallah iyi olur dediler. Bense şöyle dedim. Hayır, namazımı bırakamam. Bu zaman zaafında ölürsem ben ne yaparım? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Namaz terk etmiş olduğu bir zamanda ölen kimseyi Allah azimüşşan gazabıyla karşılar. Müslümanlar olarak alnı secde iziyle nurlanan kullardan olmalıyız. Çocuklarımızı küçük yaşta namaza alıştırıp onlara namazı sevdirmeliyiz. Büyük bir mani olmadıkça cami cemaatine katılmaya gayret etmeliyiz. Cemaatte rahmet, ayrılıkta azap vardır. Okunan her ezan iman seferberliğinin ilanı demektir. Nasıl olur da bir Müslüman Yüce Rabbinin davetine, iman mihverine, Kur'an'ın gölgesine koşmaz? Cemaatten uzaklaşan, kendi nefsinin doğrultusunda giden ve namazı muhafaza konusunda dikkat etmeyen kimseler de saadetten, felahtan mahrum olurlar. Rabbimiz kullarını başıboş bırakmamıştır. İki Müslüman bir arada bulunsa biri diğerine imam olur. Nasıl ki trenlerde diğer vagonları çeken bir lokomotif bulunur da hepsi onun ardınca gider. Aynı şekilde Müslümanların da bir rehberi, önderi olmalıdır ki menzile varabilsin. Sürüden ayrılanı kurt kapar. Kurtlardan daha tehlikeli olan şeytanların cirit attığı bir zamanda cemaatten ayrılmamak elzemdir.
Razı olduğu kullardan olmak temennisiyle Rabbime emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.